Sağ olasın Enver.
Afiyet olsun. Eyvallah.
Yaman bir çocuk çıktı bu Doğan. Öyle değil mi?
Haddimi aşmayacaksan bir şey demek isterim.
Hı, buyur söyle.
Takdir senin. Emir demiri keser. Ama ben başı bozuk bir adamla iş yapmaktan çekinirim. Faydadan çok zarar getireceğine inanırım.
Biliyorum senin şüpheli baktığını. Ama unutmayasın, Altay da öyleydi. Hiç sevmemiştim başta.
Kurtoğlu farklı. O günlerde senin terbiyenden geçen Oğuz Albay'ın askeri olduğunu bilmiyordum. Kanı ne kadar deli akarsa aksın, bilerek yanlış yapmayacağımdan eminim. Altay'a güvenim tam.
O kurt, bu da Doğan işte, ikisi de avcı. Sen sakınmazı yabana atma. Üzerindeki toprağı silkeledik, altından cevher çıktı.
Eyvallah kumandan. Sen öyle diyorsan başımızın üstünde yeri var.
Doğru yönlendirilirse fayda sağlar memlekete.
Haklısın. Yakınımızda olursa en azından zararı olmaz. Meryem hakkında ne düşünüyorsun?
O iş netameli. Altay oğlum onun kimin kızı olduğunu bilse içi dağlanır.
Temiz bir kız ama.
Öyle tabii. Ama babası kızın peşini bırakacak değil. İlla ki bir yerde çarpışacak Kurdoğlu'yla.
Yani bizimle.
Meryem babasının nasıl bir şeytan olduğunu bilseydi iş kolaydı. Ama gel de anlat kıza.
Biz anlatamıyor muyuz?
Elimiz sağlam değil. Kadim Çerilerin de kızın babası hakkındaki bilgilerinin üstü örtülü. Nerede, kimlerle işbirliği yaptığını biliyoruz. Amerika merkezli güç sahibi olduğunu, Orta Doğu'da nüfuzlu olduğunu biliyoruz. Ama kendisi muamma. Ne isminden ne cisminden arkasındaki sırra gidemiyoruz.
Şeytana kılıf çekmek yaptıkları en iyi iş.
<laughs> Öyle tabii. Savaş çıkaran adamlar barış için vakıf kuruyor. Eli kanlı cellatlar iyilik meleği gibi dolanıyor.